Rektöründen başçavuşuna, uzman çavuşuna kadar herkes AK Parti militanı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde skandalların, hakaretlerin ardı arkası kesilmiyor. Önce CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu AK Parti'ye oy veren öğretmenlere hedef almıştı.
Hala iktidarın peşinde giden öğretmen varsa kimse kusura bakmasın, ben ona öğretmen demem.
Kılıçdaroğlu ardından çiftçileri tehdit etti.
Şimdi bütün üreticilere, bütün çiftçilere sesleniyorum. İlk seçimde eğer siz hala gidip AK Parti'ye oy verirseniz benim iki elim yakanızda olacak.
Kılıçdaroğlu hızını alamadı, Türkiye'nin ilk seçilmiş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bile hakaret etti.
Türkiye'de bir ülkenin sözde Cumhurbaşkanı.
Son olarak da CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kameraların karşısına geçti. Altay da Genel Başkan Kılıçdaroğlu'ndan geri kalmadı. CHP'den bekleneni yaptı. Öğretmenleri ve kahraman Türk ordusu mensuplarını militanlıkla suçladı.
Artık rektöründen başçavuşuna, uzman çavuşuna kadar herkes AK Parti militanı.
Üstelik bu CHP'nin TSK'ya ilk hakareti de değil. CHP'nin İstanbul Milletvekili Ali Mahir Başarır da katıldığı bir televizyon programında Mehmetçiğe ağza alınmayacak hakaretler etmişti.
Cumhuriyet tarihinde ilk kez devletin ordusu Katar'a satılmış.
Başarır'ın skandal sözlerinin ardından CHP cephesinin tepki göstermesi beklendi. Ama durum öyle olmadı. Hatta CHP'liler skandal sözleri sarf eden Başarır'a sahip çıkmak için birbirleriyle yarıştı.
Hangi ordu satılmış?
Tank palet fabrikası nedir?
Hangi ordu satılmış?
Ordu denir mi ya?
Türk Silahlı Kuvvetlerine hakaret eden Başarır, parti içerisinde bu kadar korununca bu kez de CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay hakaret sırasını aldı.
Artık rektöründen başçavuşuna, uzman çavuşuna kadar herkes AK Parti militanı.
Şimdi merak edilen CHP cephesinin Engin Altay'ın skandal sözlerini savunmak için ne yapacağı. Zira CHP şimdiye kadar tüm hakaretleri, skandalları savunmaktan başka bir şey yapmadı. TSK'ya hakaret eden isimlere hiçbir yaptırım uygulanmazken skandalların üzeri hep yeni skandallarla örtülmeye çalışıldı.